Tapınma lideri Sean Feucht liderliğindeki gezici bir kilise hareketi, Tanrı'nın bilgeliğini, gücünü ve sevgisini gösterecekleri Uyanış Turu”na başladı. Feucht kısa bir süre önce 87 gün boyunca 15 eyalette İsa Mesih'in adını yüceltmek istediği Uyanış Yazı Turu programını paylaşmıştı.
Tapınma lideri Sean Feucht liderliğindeki gezici bir kilise hareketi, Tanrı'nın bilgeliğinin, gücünün ve sevgisinin kurtarılabileceğini göstererek yürekleri Göksel Baba'ya çeviriyor. Sean Feucht ve Let Us Worship ekibi geçtiğimiz yıl boyunca ülkeyi dolaştı ve durma planları olmadığını belirtti. Feucht kısa süre önce 87 gün boyunca 15 eyalette, 34 şehirde İsa Mesih'in adını yüceltmek istediği Uyanış Yazı tur programını paylaştı. Let Us Worship, Teksas'ta toplumun farklı kesimlerinden gençleri ve yaşlıları tapınmak ve Rab'de sevinmek için bir araya getirdi. Uyanış etkinliği 5000 kişinin katılımıyla başladı. Feucht, ‘‘Bu gerçek, Tanrı'nın yaptığı gerçek. Sunak dolu ve Rab, Z kuşağını yüceliğiyle dolduruyor’’ dedi. Uyanış etkinliğine katılanlar acılarını, bağımlılıklarını ve kırıklıklarını geride bırakmayı seçti. Feucht, ‘‘Amerika'da yeniden uyanışın son günü. Bunu Tanrı yapıyor. Bu ateşi kalbimde hissediyorum. Tanrı egemen bir şekilde hareket ediyor’’ dedi. Feucht, Cuma günü protestocuların engelleme girişimlerine rağmen uyanış etkinliğinin devam ettiği Houston'a gitti. Mucizeler gece boyunca devam etti ve pek çok kişi Tanrı'nın kalbi kırık olanları iyileştirmesini izlerken gözyaşlarını tutamadı. Binlerce insan dua ve ilahilerle Tanrı'nın önüne geldi. Tanrı'nın sevgisiyle tanışanlar sevinçli yüreklerle ağladı. Uyanış etkinliği 12 ve 13 Mayıs'ta Gürcistan'da devam etti.